Sağ ol Meto. Buyurun. Bu karamel macchiato'nuz.
Sağ ol çocuğum.
Hala? Nerede enişte? Neydi adı? Osman mıydı neydi? He?
<laughs> Allah'la tanıştıktan sonra ben ne ettim ya Rabbim deyip kafasını taşlara vuruyordur herhalde.
Adam sadece buzdağının tepesini görmüş. Bir de halamı tam olarak tanısa var ya. Oy.
Çok gücendim belki, çok gücendim. Hıh, halt etmişsiniz siz. Adam beni bayım bayım bayıldı, ben karar veremedim. Ne edeyim diye düşünüp durdu daha.
Ne yapıyorsun kız? Pişman olursun bunu kaçırırsan.
Abi bak çok gücendim, kalbim kırıyorsun emme.
Aman sen de pek alıngan oluverdin bugünlerde. Abi şaka ediveriyor sana şaka. Allah Allah.
Öyle miydin?
Önlü geleni güceniyor. Şimdi adama da gücenirse olmaz galiba.
Onu gücenemin canım.
Aha işte geldi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım efendim. Osman Bey, abim Menderes Bey.
Memnun oldum efendim.
Ya ben de memnun oldum. Sağ ol. Sağ ol.
Kusura bakmayın geciktim. Ama başıma neler geldi bir bilseniz.
Aa,
Sen daha başına neler gelecek bir bilsen.
Sen yenge bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Allah Allah sen ne aldın canım? Ne ima edeceğimişsin?
Ruhe kadınla. Ruhe. Ayıp oluyor adama.
Efendim evden çıktım buraya geleceğim. Sana zahmet olacak delikanlı. Çıktım evden asansöre bindim. Pıt diye bozulmaz mı?
Aney.
İçinde yarım saat mahsur kaldım.
Pardüsey ne oldu peki?
Efendim şimdi çıktım dedim ya paratoner gibi çekiyorum diye. Buraya geciktim diye hemen arabama atladım. Gelirken 500 metre ileride araba pat dedi bozuldu. İndim gelen geçen taksiye el kaldırıyorum ki buraya geleyim diye. O sırada siyah bir araba durdu önümde. İçinden böyle kalantor tipli bir bey indi. Ama nereden çıktıysa bir tane genç çıktı. Elindeki yumurtayı bir fırlattı. Adam eğilince o yumurta da geldi bana çarptı efendim.
Büyük adamsın vallahi.
Sağ olun efendim, estağfurullah. Taksiye atladım, apar topar buraya geldim ama geciktim. Özür dilerim.
Tanıştırayım efendim, Paratoner Osman. Nerede bir talihsizlik, nerede bir kısmetsizlik varsa gelip bunu buluyor. Paratoner gibi çekiyor mübarek ya.
Yine üstünü çekmesinden belli değil mi gari?
Yenge sen bir şey mi ima etmeye çalışıp durun yine?
Vallahi Osman Bey kardeşim, Titanik gibi adamsın. <laughs> Yarım saat içinde başından geçmeyen kalmamış. <laughs>
Menderes, arkadaşları var ya bunu Partenor Osman'da yollamış.
Ha.
Garibim pek şanssız ya, pek şanssız.
Güzel, güzel. Sen bizim kahveye gel de okey oynayalım. Çay parası ödemekten bıktım. Artık sen ödersin.
Aman efendim, o tarz oyunları oynadığında zaten benim masamda kimse çay parası ödemiyor. Hep ben ödüyorum.
Güzel.
Ne demişler efendim? Kumarda kaybeden aşçı kazanırmış. Bakarsın senin şansın yaver gidiveri, aşçı kazanıverirsin.
İnşallah efendim, inşallah.
Yenge, inşallah maşallah diyor bu ama hiç şapkayı çıkarın dediği yok. Kel mi, sırmı saçlı mı görmedik.
Aman Gülfidan sen de kelliğini taktın adamın. Unut bunu gari.
Takarım tabii canım, ben varıyorum.
Meto, oğlum bu herif var ya kesin kel abi. Baksana şapkasını çıkarmıyor.
Kel olsa ne olacak ki?
Halam kel erkeklerden hoşlanmaz. Saç olsun da nasıl olursa olsun fark etmiyor onun için.
Şu kafanızdaki şapkayı çıkarıp bir rahat etseniz Osman Bey. Kafanız pişmiyor mu sizin?
Yo, böyle çok rahatım.
Ya karışma adamı ben. Nasıl isterse öyle otursun.
Ben bir işe kadar, lavaboya kadar giden gelen.
Allah benim de babam geldi. Edeni gelen
Hadi kalk.
Ya arkadaş sen belanı mı arıyorsun? İki defa evlenip boşanmışsın. Ya ne istiyorsun sen? Otur oturduğun yerde.
Öyle demeyin efendim. Yalnızlık Allah'a mahsus bir şey. İnsan eve gelirken şöyle camlarında bir ışık görmek istiyor. Kapıyı çaldığı zaman bir kadın açsın istiyor. İçeriden şöyle bir çorba kokusu vursun burnuna istiyor. Evde birazcık ses olsun, gürültü olsun istiyor.
Ha? Ses istiyorsan, gürültü olsun diyorsan Gülfidan doğru adres. Hiç durmadan günde 28 saat konuşur Gülfidan. Gelin görümce bunlar vuvuzela gibi. Car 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 konuşur dururlar.